Ey Rabbim! Peygamberle baş başa konuşacağınız zaman, bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. Sübhan olan Allah'ım. Ya Resulallah, ben Kudüsüm, Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç haraminden biri, yeryüzünün süslerinden bir süsüm, kalbinde Mescid Aksa'yı taşıyan, sokaklarında Peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasın. İniltilerini duyduğun, derdini dinlediğin o küçük misali. Beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip hem de mahpusun. Evvadan döndüğün günkü gibi öksüz. Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz. Ebu Talip mahallesindeki gibi Yalnız tepeden tırnağa pusum. Ben Kudüs'üm. Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi. O zemzemle umman. Bense kan dolu bir tasa. O şehirlerin anası. Bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz. Ben acılardan bir nehirim. O ayakların altında kalmasın diye, bir İsra gecesiyle şeref verdiğim fakirim. Başım üstüne dedim, başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken, başını ayaklarının altına koyan şehirim. Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da hüznün kaldı o gece. Yüzünde Ebu Talib'in Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak yüzünde hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i, Ümmü Gülsem'i, Rukiye'yi toprağa verdiğin gibi. Kaç kız çocuğunu bağrıma bastım bir bilsen. Bildirsin azim olan Allah, kerim olan Allah, sübhan olan Allah. Ben Kudüs'üm, kubbelerinde feryatlar yakılanan, ağıtları saklayıp seher vaktine, Onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Ve ben iki fatih gördüm. İlki Ömer'di. Yürüyerek girdi kapımdan. Hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koktu sabahlarım, akşamlarım. Uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı. Düşlerim yarım. Yine gelir diye beklerken Ömer'i, ikinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahaddin-i idi. O nasıl bir oğuldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm. Eba Eyyubel Ensari'nin şehrinden. Uzatıp elini etten duvar ördü çevreme. Çelikten kalkan, cennet mekan, Abdülhamit Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescidi kıbleteğinde yüzünü Kabe'ye dönüp, Uhud gibi sırtını yasladığın şehir ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönük. Ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryemlerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç ummamıştım. Bir avuç Filistinli kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz. Duanı kabul buyursun Allah. Sübhan olan Allah. Allah kalbime Mescid-i Aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Ağlayanım yok. Medine'den, Mekke'den başka bir umudum var ki, seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla caludu yere seren Allah var. Hazreti Yakup, Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var. Bana bunadı demelerinden korkmasam, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahaddin'in, Abdülhamit'in kokusunu alıyorum.'' Sanki bana doğru payitahttan arslan seli akacak. kıp kızıl bir şafakta, gövme bir hilal, bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm, sen başımın tacısın. Ama bugün ümmetine küsüm.